Evet arkadaşlar, birinci soruda diyor ki alfa bir dar açı olmak üzere. Tamam. Bu ifadenin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi şöyle yapalım. 1 eksi sin kare alfa. Şunu hemen yazıyorum bakın. Kos kare alfa ile sin kare alfanın toplamı 1 yapmıyor mu? Evet. Şu sin kareyi karşıya alsam kos kare alfa 1 eksi sin kare yapmaz mı? Evet yapar. Bu cepte dursun. Yine aynı şekilde de sin kare ne yapar arkadaşlar? 1 eksi kos kare yapar. Bu da elde dursun. Bakın sorumuzda 1 eksi sin karenin yerine ne yazabiliyoruz o zaman? Kos kare alfa yazabiliyoruz. Yine 1 eksi kos kare yerine ne yazabiliyoruz arkadaşlar o zaman? Sin kare alfa yazabiliyoruz. Şimdi düzenlersek ne olur? Kos kare alfa bölü sin kare alfa eksi kos kare alfa bölü sin kare alfa olur. Bunlar zaten aynı şey değil mi? Aynı şeyleri kendilerinden çıkarırsanız sonuç ne kalır? 0 kalır. O halde arkadaşlar cevabımız ne oluyor? 0 oluyor. Yani B şıkkı. Şimdi ikinci soruya geçiyorum. Evet, ikinci soruya geçiyorum. Alfa dar açı buna göre ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Bakın ne diyoruz? Sin kare alfa ile kos kare alfanın toplamı kaç yapar? 1 yapar. Şimdi ben burada sin kareyi yalnız bırakıp kos kareyi karşıya göndersem. Sin kare ne yapacak? 1 eksi kos kare yapacak. Biliyorsunuz 1 eksi kos kare de 2 kare farkıdır. 2 kare farkı neydi? A kare eksi B karenin A eksi B çarpı A artı B şeklinde, evet yazıyorum. A artı B şeklinde ayrılmasıydı. O zaman biz burayı 1 eksi kos 1 artı kos şeklinde ayıralım. Şimdi bunu soruya uygulayacağım bakın. Sin kare yerine ne yazabiliyormuşum? 1 eksi kos 1 artı kos yazabiliyormuşum. Bölü paydada da 1 artı kos var. Şöyle 1 artı kosları bir güzel sadeleştirdim. Geriye ne kaldı? 1 eksi kosinüs alfa kaldı. Bunun da cevabı ne çıktı? B şıkkı çıktı arkadaşlar. Bakın çarpanlara ayırma trigonometrik özdeşliklerdeki en önemli şeylerden biri. Yani siz trigonometri yapıyor olabilirsiniz ama çarpanlara ayırmada eksiğiniz varsa gelir sizi elinde sonunda bulur ve sizi yapamaz hale getirir. O yüzden çarpanlara ayırmaya özellikle çalışalım bu konudan soru çözmek için. Alfa dar açıymış. Tamam. İfadenin eşiti nedir? Bak şimdi. Şimdi arkadaşlar sin kare ile kos karenin toplam 1 değil mi? Yani şöyle kos kareyi karşıya göndersem sin kare 1 eksi kos kare yapmaz mı? Evet. O halde şu sin karenin yerine niye 1 eksi kos kare yazmıyoruz ki? Bunu da eksi parantezine alalım. Bakın şimdi. Ne oldu? 6 kos kare. Bak eksi eksi artı yaptı. Artı kos kare daha. 7 tane kos kare alfa oldu. 7 kos kare alfa payımızda.
Şimdi burada ne var? Bir eksi 1 var değil mi? Şurada da artı 1 var. Bunlar birbirini sadeleştirdi mi? Evet. Yani yukarıda bir şey kalmadı. Aşağıda ne var? 7 tane kos alfa var. Şimdi 7'leri sadeleştireyim. Kos kare alfayı da kosa böldüm. Ne oldu? Bir tane kos alfa kaldı. Bunun cevabı da D şıkkı oldu. Dördüncü soruya geçtim arkadaşlar. Dördüncü örneğimde şöyle bir şey yapayım mı? Solda kos kare alfayı görüyorsunuz. Ortak parantezi alayım. Yani bu ifade eşittir diyeyim. Kos kare alfa parantezinde kos kare alfa parantezinde 1 artı tanjant kare x eksi 1 olur. Şimdi bakın 1 artı tan kareye bakalım. Aslında tan yerine ne yazabiliyorum? Sin alfa bölü sin kare alfa bölü kos kare alfa. Şimdi 1 artı tan kareyi inceliyorum, tamam mı? Çarp topla böl. Ne oldu? Kos kare artı sin kare bölü kos kare. Biliyorsun kos kare artı sin kare nedir? 1'dir. O zaman bu ifade 1 bölü kos kareymiş. Ha, şunun yerine 1 bölü kos kare yazabiliyormuşuz. O zaman soruyu tekrar yazıyorum. Kos kare çarpı 1 bölü kos kare eksi 1. Kos kare ve paydadaki kos kare birbirini sadeleştirince ne kaldı? Payımızda 1, karşı tarafta da 1. 1 eksi 1'den sonuç 0 oldu. Dördüncü sorunun cevabı da neymiş? B şıkkıymış arkadaşlar. Şimdi beşinci soruya geliyorum. Hemen şöyle hızlıca tırmanalım arkadaşlar. Beşinci soru. Evet, beşinci soru. Arkadaşlar bir soru. Şimdi birbirini 90'a tamamlayan açıların sinüsüyle kosinüsü birbirine eşit değil mi? Yani mesela sinüs 25 kendisini 90'a tamamlayan kosinüs 65'e eşit oluyor. Bunu biliyoruz. Bir de sin kare artı kos karenin 1 olduğunu da biliyoruz değil mi? Tamam. Şimdi bakın 2 pi bölü 5 ile pi bölü 10'u toplayalım. 2 pi bölü 5'i hatta 2 katını alayım. 4 pi bölü 10 demektir. Artı pi bölü 10. Ne yaptı? 5 pi bölü 10. 5 pi bölü 10. Yani her yeri de 5'e bölersem pi bölü 2. Ha, bu iki açı birbirini 90'a tamamlıyormuş. Mesela şunun yerine arkadaşlar ne yazabilirim? Kos kare 2 pi bölü 5 yazabilirim. Bu şekilde. Şimdi şu ikisini de toplayayım arkadaşlar. Pi bölü 7'nin iki katı ne? 2 pi bölü 14 artı 5 pi bölü 14. Burası ne yaptı? 7 pi bölü 14. Yani sadeleştirsek pi bölü 2 yaptı. Bak bunlar da birbirini 90'a tamamlıyor. Birbirini 90'a tamamlayan tanjant ve kotanjantın da ölçüleri eşit. Yani tanjant 12 ile mesela kotanjant 90'dan 12'yi çıkarırsak 78 mi kalıyor? 78 birbirine eşittir. Bir de biliyorsunuz tanjant alfa ile dar açılarda ve kotanjant alfanın çarpımı daima 1 oluyor. Bazı açılar hariç arkadaşlar. Bunda paydayı 0 yapan falan gibi durumlar hariç.
Burası böyle oluyor. Şimdi ne dedik? Bunlar birbirine eşit. Yani ben kotanjant pi bölü 7 yerine tanjant 5 pi bölü 14 yazabilirim. Neden? Çünkü bu açı beni 90'a tamamlıyor. Tamam. Yukarıda ne oldu? Sin kare 2 pi bölü 5 artı kos kare 2 pi bölü 5 bölü aşağıda da tanjant 5 pi bölü 4 5 pi bölü 14 çarpı kotanjant 5 pi bölü 14. Şimdi yukarısı arkadaşlar nedir? Aynı açı ölçüsünde sin kare artı kos kare 1'dir. Yine aynı açı ölçüsünde tanjant çarpı kotanjant 1'dir. Pay 1, payda 1 oranlayınca da cevap ne çıkar? 1 çıkar. Evet, 6. sorudayız. Evet, 6. soru. Şimdi arkadaşlar kotanjant 1 bölü kotanjant 55 aslında nedir? Tanjant 55 demektir. Değil mi? Tanjant 55'tir. Tanjant 55'te nedir arkadaşlar? Kotanjant 35'tir. O halde bu kotanjant 35, bu da kotanjant 35. Burası ne oldu? 2 tane kotanjant 35 oldu. Çarpı. Şimdi 1 bölü tanjant 55 nedir? Aslında kotanjant 55'tir. Kotanjant 55'te nedir? Tanjant 35'tir. Yani şurası aslında 3 tane tanjant 35'tir. Bir tane de burada var arkadaşlar. Çarpı 4 çarpı tanjant 35. Şimdi bunların çarpımı ne oldu? 8 oldu değil mi? 2 çarpı 4 8. Aynı açı ölçüsünde tanjant çarpı kotanjant neydi? 1'di. O zaman bu sorunun cevabı 8 çarpı 1'den ne çıktı? 8 çıkmış oldu arkadaşlar. Bu sorunun cevabı 8 çarpı 1'den 8 bulundu. Şimdi geldim 7. soruya. Alfa dar açıymış. Evet, eşiti nedir? 1 bölü tan kare. Tan kare nedir? Sin kare bölü kos kare. Bunu ters çevirdiğinde kos kare yukarı gelecek. Yani bu ifade 1 bölü sin kare eksi kos kare bölü sin kare olacak. Dolayısıyla bunun paydaları aynı olduğuna göre 1 eksi kos kare bölü sin kare olacak. Şimdi biliyoruz sin kare artı kos kare kaç yapıyor? 1 yapıyor. O halde şu kos kareyi karşıya alırsak sin kare ne yapar? 1 eksi kos kare. Demek ki 1 eksi kos kare yerine sin kare yazdım. Bölü sin kare. Bunlar birbirini sadeleştirince ne çıktı? 7. sorunun cevabı da C şıkkı çıktı. Evet arkadaşlar, 8. örneğe geldim. Önce sadeleştirmelerde şuna dikkat edelim. Tanjant, kotanjant, sekant ve kosekant yerine bunların sinüs ve kosinüsle ilişkilerini yazmaya özen gösterelim. Yani bu ifadede sinüs bölü 1 eksi kotanjant yerine kosinüs bölü sinüs yazıyorum. Artı kosinüs bölü 1 eksi sinüs bölü kosinüs yazıyorum. Şimdi bu ifadeleri düzenleyelim. Sinüs bölü çarp topla böl. Yani sin eksi kos bölü sin artı diğeri de kosinüs bölü kos eksi sinüs bölü kosinüs. Paydanın paydası ne yapıyor? Paya çarpım olarak geliyor. Yani burası sin kare oldu bölü sin eksi kos.
Artı burası da kos kare oldu bölü kos eksi sin. Kos eksi sin yazmak yerine şuraya eksi yapayım. Arkadaşlar şuraya eksi yapayım. Sin eksi kos yazayım. Paydalar aynı olsun. Bu durumda ne oldu? Sin kare eksi kos kare bölü sin eksi kos oldu. Şimdi bunun sin kare eksi kos kare iki kare farkıdır. Birinci ile ikincinin farkı çarpı birinci artı ikinciden. Bunu çarpanlara ayırabilirsiniz. Yani biz bunu sin eksi kos, sin artı kos, paydamız da zaten sin eksi kostu. Bunları sadeleştirdik. Ne oldu? Cevabımız sinüs x artı kosinüs, evet yazmadı. Kosinüs x olarak bulduk. 8. sorunun cevabı da B şıkkıymış arkadaşlar. Valla orijinalde en çok dikkat ettiğim şu arkadaşlar. Testlerin yarısından çoğunda şıklar B'ye çıkıyor. Orijinal üniversite sınavı yapsa B'yi işaretleseniz epey bir net çıkar. X dar açı. Evet, buna M demiş. Buna ne derim diyor. Buna da N diyelim. Tamam mı? Ne olsun bu da? Ben N'yi M'ye böleyim bakın. N bölü M. N bölü M eşittir. Şöyle N neydi? 1 artı cos bölü sin. Bölünce de ters çevirip çarpmak. Onu da hızlıca yapalım. Hemen ne olur? 1 eksi cos bölü sin olur. Evet. Şimdi bu ifadede dikkat ederseniz pay kısmı 2 kare farkı. 1 artı cos, 1 eksi cos. Ne demektir? 1 eksi cos karedir. Bölü sinüs kare. Sin çarpı sinden sin kare. 1 eksi cos kare ne arkadaşlar? Sin karedir değil mi? Sin kare artı cos kare 1 olduğuna göre cos kareyi, sin kareyi yalnız bırakırsak 1 eksi cos kare sin kare olur. Bölü sin kare. Sadeleştirdim, 1 oldu. Ha, demek ki n bölü m 1'miş. Yani n ile m aynı şeymiş. Evet. Bir yerde hata yaptık mı? 1 artı cos bölü sin çarpı 1 eksi cos bölü sin. Evet, bunları çarparsak ne oluyor arkadaşlar? 1 eksi cos kare bölü. Evet, hata yapmamışız. N ile m aynı şeymiş. Evet, 10. sorudayız arkadaşlar. Cevap B şıkkı. 10. sorudayız. BC 8'miş. 9. soruyu bir tekrar bakayım arkadaşlar cevabına. Bir şüphe uyandırdı da bir an. 9. sorunun cevabı B şıkkı. Hemen 9. soruya bakalım. Cevap evet, tamam. Bir an yani böyle anormal geldi de. Evet, tamam. Şimdi AC dikmiş falanmış filanmış. BC 8'miş. Aha, burası 8. Tamam. BD. BD nere? Yüksekliğin alfa türünden eşiti. Tamam. Şimdiki ne yaparım ne yaparım? Şu AB uzunluğu var ya. AB uzunluğu K olsa. K ile 8 arasında ne ilişki var? K benim komşum, 8 karşım. Komşumu karşıma bölen kotanjanttır. Yani kotanjant alfa nedir? K bölü 8'dir. K ne olur o zaman şunu karşıya alınca? K 8 tane kotanjant alfa olur. K'nın yerine 8 tane kotanjant alfa olur. Şurası da arkadaşlar Burası da ne olsun mesela? Burası da P olsun. Evet, burası da P olsun. Şimdi karşıyı hipotenüse bölen kim? Sinüs değil mi? Sinüs alfa nedir? 8 bölü P'dir. Şöyle P'yi buraya alırsak, sinüsü de karşıya alırsak P ne olur? 8 bölü sinüs alfa olur. Bu da 8 bölü sinüs alfadır. Şimdi bu ABC üçgenin alanını dik kenarlar cinsinden nasıl hesaplarız? 8 tane kot alfa ile 8'in çarpımının yarısı diye. Peki taban çarpı yükseklik bakımından nasıl hesaplarız? Tabanımız 8 bölü sin alfa, 8 bölü sin alfa çarpı yüksekliğimiz de h olsun. H çarpı 1 bölü 2. Şu ikiler birbirini sadeleştirsin. Bir tane 8'i silelim. Şimdi ne oldu? 8 tane kot alfa yerine ne yazayım? Kos alfa bölü sin alfa yazayım. Eşittir. Karşıda ne var? H çarpı 1 bölü sin alfa. Şöyle sığmadı ama şu 1 bölü sin alfalar da gitti. H ne oldu? 8 tane kos alfa oldu. Evet, 8 tane kos alfa. Demek ki yükseklik 8 tane kos alfaymış. 11. sorudayız arkadaşlar. X dar açıymış. Evet, ne yapıyoruz? Tanjant yerine sinüs bölü kosinüs yazıyoruz. Aynı şekilde kotanjant yerine de kosinüs bölü sinüs yazıyoruz. Şimdi bu ifadenin birincisinin payını düzenleyelim. 1 bölü kos artı sin bölü kos. Kos artı sin bölü kos. Artı ikincisini düzenleyelim. 1 bölü sin artı kos bölü sin. Paydaları ters çevirip çarpınca kosinüs bölü kosinüs artı sinüs artı sinüs bölü sinüs artı kosinüs ya da kosinüs artı sinüs. Ne oldu? Paydalar aynı oldu. O zaman bu ne oldu? Kosinüs artı sinüs bölü kosinüs artı sinüsten cevabını 1 olarak verdi. 11'de böyle arkadaşlar. 12. sorudayız. Evet arkadaşlar. 12 diyoruz. 12. Tanjant eksi kotanjant 3 ise tan kare artı kot kare nedir? Şimdi tanjant alfa eksi kotanjant alfanın arkadaşlar eşiti M3 ya. Her iki tarafın karesini alsam hem solun hem sağın. Birincinin karesi artı kotanjantın karesi eksi 2 tane tan alfa kot alfa eşittir 9 mu olur? Biliyorsunuz tan çarpı kotanjant 1 olacağı için burası eksi 2 oldu. Yani tanjant kare ile kotanjant kare alfa eksi 2'yi karşıya artı 2 olarak gönderirsem 9 artı 2'den ne bulundu? 11 olarak bulundu arkadaşlar. 12. sorunun cevabı da bu. 13. soru yine benzer. Tan alfa artı kot alfa 6 ise tan küp artı kot küp alfa nedir? Şimdi 2 küp açılımı nedir? A küp artı B küp hemen arkadaşlar. Şudur. A artı B çarpı A kare artı B kare eksi AB'dir. Şimdi bende A artı B var. Şurası 6. A kare artı B kareyi bulayım. Buranın her iki tarafının karesini alayım. Tan kare alfa artı kot kare alfa artı 2 tane tan alfa çarpı kot alfa eşittir 36. Şurası biliyorsun 2 yapıyor. 2 çarpı 1 yapıyor pardon. 1 çarpı 2'den 2 karşıya attım. Yani tan kare alfa artı kotanjant kare alfa 34'müş. Burası 34 oldu. Zaten tan alfa çarpı kotanjant oluyor bu. Bu da 1. Şimdi ne oldu? 6 çarpı 34'ten 1 çıktı 33. 6 kere 3 180, 6 kere 3 18, 180 18 daha 198 oldu. Demek ki 13. sorunun cevabı da D şıkkıymış arkadaşlar. Evet, sin alfa artı kos alfayı vermiş. Sin alfa eksi kos alfanın karesi nedir diyor. Alalım karesini arkadaşlar. Şimdi bunun karesi ne demektir? Sin kare alfa artı kos kare alfa eksi 2 tane sin alfa kos alfa. Zaten biliyorsunuz sin kare alfa artı kos kare alfa 1'dir. Burası 1 eksi 2 sin alfa kos alfa olacak. Şimdi ben buranın bir karesini alayım. Birincinin karesi sin kare artı ikincinin karesi kos kare artı 2 tane sin kos eşittir. Kök 3 bölü 2'nin karesi 3 bölü 4. Şu biliyorsun 1 yapıyor. 1'i ben hemen karşıya gönderdim. 2 sin kos ne yaptı? 3 bölü 4 eksi 1 yaptı. Yani 2 tane sin kos ne yaptı? Eksi 1 bölü 4 yaptı. Her yeri 2'ye böldüm. Sin kos ne oldu? Eksi 1 bölü 8 oldu. He, şu bana lazımdı arkadaşlar. He, evet burası 1 eksi 2 tane eksi 1 bölü 8. Şu eksiyi hemen artıya çevirdim. 1 bölü 8 oldu. Bu da ne oldu? 1 artı 1 artı şurası 1. 2 kere 1 bölü 8 1 bölü 4 yapar. 1 artı 1 bölü 4'ten sorunun cevabı 5 bölü 4 geldi arkadaşlar. Son sorumuz. Testimizdeki son soru. X dar açı bu işlemin sonucu kaçtır? Tamam. Şimdi kot kare yerine ne yazayım? Kos kare bölü sin kare bölü 1 artı kos kare bölü sin kare artı tanjant kare yerine ne yazayım? Sin kare bölü kos kare 1 artı sin kare bölü kos kare yazayım. Şimdi bunu düzenleyeyim. Kos kare bölü sin kare bölü sin kare artı kos kare 1 bölü sin kare. 1 bölü sin kare olsun. Artı diğerini de yapalım. Sin kare bölü kos kare. Orası ne olur? Kos kare artı sin kare 1 bölü kos kare. 1 bölü kos kare. Bakın şuradaki sin kareler gitti. Buradaki kos kareler gitti. Payda ne kaldı? Sadece kos kare artı sin kare kaldı. Bu da 1'e eşittir arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür eder. Hepinize bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler dilerim.